Sevgili izleyiciler, koronavirüste tablo yavaş yavaş iyiye giderken normalleşme sürecinin en önemli adımlarından biri alışveriş merkezlerinin açılması oldu. AVM'ler 11 Mayıs pazartesi günü 50 günlük aradan sonra kapılarını ilk kez açtı. Ancak ilk günden alışveriş merkezlerinin önünde kuyruk oluştu. 2 günlük süreçte alışveriş merkezlerine kaç kişi geldi, bu konuyu konuşacağız. İstanbul Alışveriş Merkezi Yönetim Kurulu Direktörü Kemal Baştürk yayınımızda olacak. Sayın Baştürk, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Yaprak Hanım.
Şimdi önemli rakamların alışveriş merkezlerine gittiğini duyduk. İlk gün itibariyle 1 milyon 200 bin kişi zannederim alışveriş merkezlerine gitti. Bu sayı 6 milyonların üzerindeydi günlük olarak diye açıklanıyor. İlk gün için neler söyleyeceksiniz?
Tabii. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Durum kontrol altında. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bugün 3. gün 11 Mayıs'tan sonra aslında alışveriş merkezleri tamamen kapanmamıştı bu süreç içerisinde de. Eczanelerimiz ve marketlerimiz sürekli hizmet veriyordu. Sadece daha fazla perakendecimizin, mağazamızın mağazalarını açmaları sonucunda kapasitelerde artış oldu. Durumun kontrol altında olduğunu söyleyerek başladım çünkü ne yazık ki bir takım olumsuz görüntülerin paylaşıldığını görüyoruz. Hemen detay vereyim. Evet, Türkiye çapında dün Alışveriş Merkezi Yatırımcılar Derneği Başkanımız da ifade etti. Normal bir günde 6,5 milyon kişi alışveriş merkezlerine gidiyor. Dün ise 1 milyon 200 bin kişi alışveriş merkezlerine gitti. Yani yaklaşık olarak açık alışveriş merkezleri %23 kapasiteyle çalışıyor.
Hı hı.
Yani daha önceden...
Ya peki bu sayı giderek artıyor. Mesela ilk gün için öyle konuştuk. Önümüzdeki günler içinde artış bekliyor musunuz? O dediğiniz 6 milyonlu rakamlara gelecek mi?
Hayır, bunu beklemiyoruz. Açıkçası pazartesi ve salı günü karşılaştırdığımızda da bir artış olmadı. Tam da beklediğimiz gibi açıkçası Uzak Doğu'da da, Almanya'da da, Avrupa'da da alışveriş merkezleri açıldığında bu sayılarla açıldılar. Yani kamuoyunda şöyle bir algı oluştu. İnsanlar alışveriş merkezlerine koşuyor, inanılmaz bir yoğunluk var diye. Böyle bir yoğunluk yok. Hem kendi alışveriş merkezim adına söyleyebilirim. Biz caddelerden oluşan bir alışveriş merkeziyiz. Bu sayının biraz üstündeyiz %23 kapasitesinde ama biz de %25, %30 bandına gidiyoruz. Bunlar yönetilebilen sayılar. O kapılarda gördüğümüz kuyruklar ise aslında bizim almış olduğumuz tedbirler nedeniyle tedbirlerden kaynaklanıyor. Normalde bizim kapılarımızı düşündüğünüzde çok yoğun bir giriş sirkülasyonu var. Bunu engellemek istedik çünkü burada sosyal mesafe sıfıra iniyordu. Bu sosyal mesafeyi sağlamak adına insanlar kapılarda sırayla içeri alındılar. İlk günlerde birkaç noktada bu sıranın birbirine yakınlığıyla ilgili sorunlar oldu ama buna da müdahale edildi. Yani normalde bir dakikada girecek kitleyi biz 5-10 dakika içerisinde alınca alışveriş merkezi içerisinde kapılarda kuyruk gözüküyor ama şu rakam çok net. Toplam Beklediğimiz sayının %25'i geliyor. Bu da yönetilebilir bir sayı adına anlamına geliyor.
Peki İstanbul'da kaç alışveriş merkezi açtı kapılarını?
Bunun artmasını da kısa vadede beklemiyoruz.
Çünkü galiba 1 Haziran tarihini erteleyenler de oldu. Bir de siz az önce dediniz biz en yoğun alışveriş merkezlerinden biriyiz diye. Hangi noktalarda özellikle müşteri yoğunluğu yaşanıyor onu da öğrenebilir miyiz?
Tabii Türkiye'de 450'nin üzerinde alışveriş merkezi var. Bunun yaklaşık 130 tanesi İstanbul'da. Bizim aldığımız veriler Türkiye çapında aslında %80'i, alışveriş merkezlerinin %80'i şu anda aktif olduğu yönünde. Dediğim gibi aslında 11 Mayıs'tan önce de alışveriş merkezleri kapalı değildi. Ama şimdi pazartesi itibariyle bu kapasite arttı. Biz geniş caddelerin olduğu İstanbul'da işte tam Avrupa yakasının ortasına Gazi Osman Paşa ve Eyüp ilçe sınırlarındayız. Dolayısıyla bölgemiz son derece yoğun, popülasyon açısından yoğun bir bölgedeyiz. Bizde dahi %25 ile %30 arasında giriş kapasite durumları söz konusu. Açıkçası bu gayet beklediğim rakamlar. Biz daha fazlasını beklemiyoruz ve şu aşamada da istemiyoruz. Bir alışveriş merkezi yöneticisinin bunu söylemek zor ama bunu söylemek zorundayız.
Hı hı.
Biz daha fazla kalabalık beklemiyoruz ve istemiyoruz da. İnsanlarımız da sağduyulu, kapılarımıza maskeleriyle geldiler. Biz ateşlerini ölçüyoruz. Girdikten sonra dezenfektan ünitelerimiz var. Burada dezenfekte imkanları oluyor. Sonrasında mağazaları
Gelenlerin hepsi kurallara uyuyor mu Sayın Baştürk?
çok yüksek derecede bir uyum olduğunu söyleyebilirim. Ciddi bir bilinç var. Özellikle biz Avrupa ile dahi kıyaslıyoruz. Başka ülkelerle de kıyaslıyoruz. İnsanların gerçekten uyumlu davrandıklarını, sağlık konusunda hassas olduklarını görebiliyoruz. Bu da bizi çok memnun ediyor açıkçası.
Neden bunu soruyorum? Çünkü biliyorsunuz aslında alışveriş merkezleri ve berberlerin açıklanacağı açıklandı. Hemen ardından da tepki gösterenler de oldu. Özellikle mesela tatil, turizm beldeleri açılmıyor. Neden öncelikle bu herkesin iç içe olduğu noktalar açılıyor şeklinde tepki göstermişlerdi. Önlemleri de anlatmanızı rica edeceğim. İşte vatandaşlar evet maskeleriyle, dezenfektanlarıyla geliyor alışveriş merkezlerine. İçeride hangi önlemler titizlikle uygulanıyor? Bunu da sizden öğrenmek isterim.
Hassasiyeti çok ciddi anlamda anlıyoruz. Çok zor bir dönem geçirdi. Tüm dünya zor bir dönem geçirdi. Biz de ülke olarak zor bir dönem geçirdik ama Sağlık Bakanlığımızın, kamu otoritesinin çok ciddi mücadelesiyle, çok ciddi kazanımlarıyla bu noktaya kadar geldik. Şu anda alışveriş merkezi yöneticileri olarak, alışveriş merkezi sahipleri olarak da bizim en büyük görevimiz bu kazanımları korumak. Gerçekten bu bilinçle hareket ediyoruz. Ama çarkları da çevirmemiz gerekiyor. Benim alışveriş merkezimde toplam kompleks içerisinde 4000 kişi çalışıyor Yaprak Hanım. Bu 4000 kişi 4 kişilik aileden yaklaşık 16.000 kişilik bir hane halkına tekabül ediyor. Biraz önce rakamlara baktım. Bu 16.000 kişi Türkiye'de 400 ilçeden daha büyük nüfus anlamına geliyor. Şimdi sağlık şartlarını birinci önceliğimiz yaparak yavaş yavaş bu çarkları çevirmek zorundayız. Önümüzde çok ciddi bir kriz ortamı bekleniyor. Dünya çapında bekleniyor. İşsizlikle ilgili çok olumsuz veriler gelmeye başladı. Bizim büyüklüğümüz ülke olarak 80 milyon üzerinde olan nüfusumuzla Kontrollü sosyal hayata geçme kararı alındı. Aslında yapmış olduğumuz bu. Biz 11 Mayıs itibariyle Bakanlar Kurulu'nun vermiş olduğu karar, Cumhurbaşkanımızın da açıklamalarıyla kontrollü sosyal hayatı devreye aldık. Yaklaşık 2 aydır da tüm dünyadaki gelişmeleri izliyoruz. Buradaki tüm alışveriş merkezi yönetici arkadaşlarım da bu konuda çok hassaslar. Girişlerde ateşleri ölçüyoruz, 38 derecenin üstüne almıyoruz. Maskesiz girişi kabul etmiyoruz. Alışveriş merkezi içerisinde de sürekli kontrollerimiz var. Örneğin bizim alışveriş merkezimizin caddelerinde 100'ün üzerinde oturma grupları vardı. Bunların hepsini kaldırdık. Yani insanlar isteseler de oturup bir araya gelebilecekleri, sosyal mesafeyi bozabilecekleri ortam da yok. Mağazaların içerisinde önlemler var. Hemen hemen her mağazanın girişinde ekstradan ateş ölçümü yapılıyor. Orada da dezenfektan üniteleri var. Orada da dezenfekte işlemine tabi oluyorlar. Ve içeride kabinlerin kullanılmasıyla ilgili çok sıkı kurallar var. Mutluluk verici olan kural, iş de şu, kamu otoritesi de çok proaktif davrandı. Açıkçası biz devletimizden de çok ciddi anlamda bir denetim mekanizmasının geldiğini görüyoruz. Kurallar var, bu kurallara uyuluyor. Bu çerçevede de birkaç gün içerisinde denetim de bekliyoruz. Şu anda bu denetimleri biz yapıyoruz. Birkaç gün içerisinde de İçişleri Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın denetimleri gelecek. Bu da bizi ekstradan güçlendiriyor açıkçası bu süreçte.
Şimdi klimalar konusu da çok fazla konuşuldu. O yönde hangi adımlar atılıyor?
Tabii yani Türkiye'deki alışveriş merkezlerinin birçok kapalı kutu diyeceğimiz alışveriş merkezleri. Burada gerçekten yine dünyadaki trendler izlenerek %100 kapasitenin sağlanması adına tüm arkadaşlarım önlemler aldı. Dediğim gibi benim böyle bir konum yok. Çünkü alışveriş merkezimiz caddelerden oluşuyor. Bizde klima yok. Dolayısıyla doğal bir ortam içerisinde misafirlerimizi kabul ediyoruz. Ama kapalı alışveriş merkezleri ile ilgili de şuna dikkat etmek lazım. Bizim alışveriş merkezlerimiz görece olarak yeni alışveriş merkezleri. Avrupa'daki örnekleriyle karşılaştırıldığında biz genç alışveriş merkezlerine sahibiz. Ortalama 7-8 yaşında alışveriş merkezleri. Şu anlama geliyor. Son teknoloji zaten kullanılmıştı. Havalandırma açısından da daha donanımlıyız. Onlar da kapasitelerini arttırdılar. Bir de şöyle bir avantajımız var. Zaten çok az sayıda insan geldiği için kişi başına düşen hava kalitesi de daha yüksek. Yani %100 kapasiteyle çalışsak, insanlar alışveriş merkezlerine gerçekten saldırıcısına gelseler bu kapasite daha büyük sorun olacak. Ama şu anda zaten %20'lerde, %25'lerde giden bir kapasite söz konusu olduğu için o klima anlamında da alışveriş merkezlerinin, kapalı alışveriş merkezlerinin kapalı ortamlarında da daha güvenli ortamlar var. Yani ben insanlar koşsun alışveriş merkezlerine gelsin demiyorum ama gelenlere de maksimum sağlık tedbirleri çerçevesinde hizmet vermek için yoğun çaba harcadığımızı ifade edebilirim.
Şimdi biraz da isterseniz sağlığın dışında ekonomi boyutuyla da değerlendirelim. Kaç mağaza açtı, hepsi açtı mı kapılarını? Bir de ciroları ne oldu? Buna ilişkin bilgiler geldi mi size?
Tabii çok güncel bilgilerimiz var. Biz bu süreci bir denge süreci olarak görüyoruz Yaprak Hanım. Dengeden kastımız şu, işin bir sağlık boyutu var, bir de ticari boyutu var. Sağlık boyutu öncelikli. Biz sağlık boyutunu bu aldığımız önlemlere ek olarak onu da ifade etmek isterim. Bir sağlık ve hijyen kurulu oluşturduk.
Bir hekim, uzman hekim başkanlığında halk sağlığı uzmanı da var. Aynı devletimizin yaptığı gibi bir bilim kurulu oluşturduk aslında alışveriş merkezinde. Onların önerileriyle süreci yönetiyoruz. Sürekli genelgeler geliyor, dünyadaki trendleri takip ediyoruz. İşin sağlık tarafına öncelik vermekle birlikte bu çarkları çevirmek adına da biraz önce bahsettiğim çok ciddi rakamlardan 16 bin kişiye biz burada ekmek sağlıyoruz. Burası bizim ekmek teknemiz. Bu anlamda da neler yapıyoruz? Bunu da yakından takip ediyoruz. Mağazaların cirolarını gün gün alıyoruz. Benim alışveriş merkezim saat 11 ve 19 saatler arasında çalışıyor. 19.30'da benim önüme cirolar geliyor. Şimdi frekanslarımızda dediğim gibi 100 iken 25'e düştü. Ama cirolarda böyle sert bir düşüş yok. Bunu da bekliyorduk. Benim alışveriş merkezimde 100 iken 60'a düşmüş, 70'e düşmüş cirolar var. Sektör ortalaması bunun biraz daha gerisinde. Ama dediğim gibi cadde olmasının belki avantajı var. Frekanslarda %25'te olmamıza rağmen cirolarda %60, %70'lere geliyoruz. Bu şu anlama geliyor. İnsanlar ihtiyaç odaklı olarak alışveriş merkezlerine geliyor, alışverişlerini yapıyor ve çıkıyor. Yani sadece alışveriş merkezini gezmek üzere gelen kişi sayısının az olduğunu görüyoruz. Bu da mutluluk verici. Halkımızın sağduyulu davrandığını gösteriyor. Alışveriş yapmayan bir frekans ağırlamıyoruz. Bu çerçevede örneğin marketimizin yoğun ilgi gördüğünü, zaten yoğun ilgi görmekteydi, daha fazla yoğun ilgi gördüğünü, çocuk giyim ürünleri, çocuk ürünleri satan mağazalarımızın daha fazla ciro yaptığını görüyoruz. Evet, çocukların büyümesine paralel olarak orada da bir ihtiyaç söz konusu. Bu ihtiyacı karşılamak için alışverişler gerçekleşiyor. Ev ürünleri satan mağazalarımızda, işte buzdolabı, televizyon satan mağazalarımızda ciro artışları olduğunu söyleyebilirim. Yani daha önceki dönemle karşılaştırdığımda artış var. Çünkü bu dönemi evde geçirdik. Evde ihtiyaçlar arttı. Yine aynı şekilde biraz önce söylediğim gibi ihtiyaç odaklı bir alışveriş söz konusu. Frekanslarda çok ciddi geri gelişler var. Bu bizi mutlu ediyor. Ama cirolarda böyle bir sert düşüş yok. Bu da bizi mutlu ediyor. Bu denge içerisinde 1 Haziran'a kadar gideceğimizi düşünüyoruz.
Evet, son birkaç cümlede de çalışanların tepkilerini almak isterim. Onlar da çok uzun bir sürenin ardından yani birçok mağazayı konuşacak olursak tabii açık olan yerler vardı esasında daha öncesinde ama işbaşı yaptılar. Ne gibi tepkilerle karşılaştınız? Aynı zamanda istihdam konusunda bir azalış ya da artış oldu mu?
Şu an itibariyle bizim alışveriş merkezinde istihdamla ilgili bir sorun yok. Yaklaşık 150 mağazamız var normalde. Bunun da 45-50 tanesi bugün itibariyle aktif. Çalışanlarımızda ne görüyoruz? Onu hemen söyleyeyim. Umut görüyoruz. Yani pazartesi günü itibariyle insanların gözlerinin içerisinde daha fazla güldüğünü söyleyebilirim. Çünkü bu 2 ay boyunca sürekli olumsuzluk aşılandı. İşlerimizi kaybedeceğiz. Çok kötü felaket senaryoları çizildi. Evet, gelen kötülükler var, zararlar var. Bunu görüyoruz ama bu umudun da altını desteklememiz lazım. Misafirlerimiz de uzun süre sonra evde sıkıldıkları için alışveriş merkezinin tekrar tadını çıkarırcasına alışveriş yaptıklarını gördük. Kurallarımıza uyduklarını görüyoruz. Bu umudu desteklememiz lazım. Önümüzdeki dönemde en fazla dikkat etmemiz gereken şeyin bu umudu kaybetmemek ve istihdamı sağlık şartlarını öncelik alarak kaybetmemek. Eğer biz istihdamı kaybedersek, örneğin X mağazası mağazasını kaybederse, o mağazadaki çalışanlar işsiz kalırsa, o mağazadaki çalışan fırına gidip ekmek alamayacak.
Ekmek alamayınca fırıncı da gidip o X mağazasının başka yerdeki mağazasından da alışveriş yapamayacak. Dolayısıyla kendi ayağımıza sıkacağımız bir görüntüye gitmememiz gerekiyor. Gerçekten istihdam ama öncelikle sağlık önceliklerimiz arasında öne gelmeli. Bunları korumalıyız, bu kazanımları korumalıyız. Şu ana kadar çok güzel bir sınav verdik. Biz de tarihsel bir sorumluluk hissediyoruz omuzlarımızda alışveriş merkezi yöneticileri olarak da. Profesörlerimiz, hocalarımız bu dönemde harika açıklamalar yaptı. Keşke süreç bir an önce bitse de gidip ellerinden öpsek. Onlara da layık olmak için biz de güvenle sahadayız. Daha fazla sahada olacağız. Bu emanete sahip çıkacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Baştürk yayınımıza katıldığınız için. Sevgili izleyiciler, konuğum İsfanbul AVM Yönetim Direktörü Sayın Kemal Baştürk'tü. Alışveriş merkezlerinde pazartesi gününden itibaren yaşananları kendisiyle konuştuk. Tabii tedbirleri de ele aldık. Aynı zamanda gelen kişiler, müşteriler ne kadar vakit geçiriyor, önlemlere uyuyorlar mı? Hepsini bizlerle paylaştı. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından devam edeceğiz.